Scarface'te önceki bölümde.
Bagajdaki paraları sayamadım. Destelerce para vardı.
Belki de daha fazla, bütün bagaj doluydu.
Evet, destelerce para. Sanırım yaklaşık yüz milyon dolar.
Abi bu geceyi bir yerde geçirelim, eve gitmeyelim. Kesin peşimize düşeceklerdir. Hay sıçayım ya. Abi kanalizasyonlardan atlatabiliriz.
Çok zor kurtulduk. Bu gece kesinlikle eve dönmüyoruz. Bu anlaşılmış oldu. Şehir dışında bildiğim bir otel var. Oraya gidelim, daha sonra bir çaresine bakarız. Bu gece burada kalalım. Bagajdaki paraları arabaya taşımamız lazım. Arka tarafta odaların pencereleri var Michael. Sen arabayı oraya götür. Oradan içeri alırız paraları. Sayalım bakalım ne kadarımız var.
Çok para var amca. Çok. Evet, sayması bayağı uzun sürdü ama bitti. Artık her biriniz birer milyonersiniz. Çünkü burada tam tamına iki yüz milyon Amerikan doları var beyler. Yani kişi başına elli milyon dolar düşüyor.
Abi felaket bir para. Bu kadar parayla her istediğimizi yapabiliriz. Hatta bu şehirden gidip Napoli'de harika bir hayat sürebiliriz.
Edu kesinlikle haklı Vito. Ömür boyu paraya ihtiyacımız olmaz artık. Bu soktuğumun şehrinden gidelim.
Ah baylar, İtalya'ya gitmemiz için hiçbir neden yok. Burada çok daha fazla para kazanabiliriz. Evet, iki yüz milyon dolar çok para ama tek bir arabadan iki yüz milyon dolar kaldırıyorsak biz bu işe girdiğimizde neler olur, bunu hiç düşünüyor musunuz ha? Bu işe girmeliyiz.
Saçmalama Vito. Tamam, silah kullanmayı iyi biliyor olabilirsin. Ama sen bir suç baronu olabileceğini mi sanıyorsun?
Sanmıyorum. Olacağım.
Beyler hepinizi çok seviyorum. Ben bir paraya her türlü varım. O yüzden neye karar verirseniz verin. Ben eve gidip birkaç eşya almalıyım ilk önce.
Ben de seninle geleyim Edu. Ne olur ne olmaz.
Hayır amca, buna gerek yok. Ben de en az abim kadar iyi silah kullanıyorum. Beni küçümsemeyin. Hadi hoşça kalın.